Zeynep Gül babam alacak bana de. Sana almayacak. De kızım. Zeynep Gül de.
Asas ki benim babam
Tamam mı? Bana alacaktı.
ben alacağım.
Aha bak bebek de. Aha bak de.
Bana bak.
Gördün mü de? Gördün mü bebeğimi de?
Gördün mü bebeğim?
Sevdin mi de?
Sevdin mi?
Ben babamı çok seviyorum de.
Ben babamı çok seviyorum.
Senin yanına geliyorum Zeynep Gül de.
Sen geliyorum.
Orada dur de, kaçma bir yere.
Orada dur. Kaçma bir.
Hemen geliyorum de.
Hemen geliyorum.
Ayrılma oradan de.
Ayım orada.
Sevda abla gelin oraya gidecekti.
Aslan oraya gidecek.
Serpil ablama da gidecekti.
Hepsi ablam da oraya gidecek.
Gezecek tamam mı de?
Tamam mı? Geçecek.
Baban da sizi götürsün de.
Babam da sizi götürsün.
Benim babam beni götürecekti.
Dert öksürdüm, çile kustum.
Benim babam beni götürsün.
Ben kendi kendime
Götürmüyor mu?
Bana da götürsün.
küstüm.
İyi.
Dert öksürdüm, çile kustum.
Haberin olsun, haberin olsun.
Ben kendi kendime küstüm. Ne eşim var ne bir dostum. Hepsi gitti gelmeyecek. Ne eşim var ne bir dostum. O da gitti gelmeyecek. Hasret çektiren utansın, boyun büktüren utansın.
Zeynep Gül babam alacak bana dedi. Sana almayacaktı kızım.
Tamam.
Diyor kızım. Zeynep Gül de.
Asas ki benim babam
Babam al. Bana alacaktı.
ben alacağım.
Aha bak bebekti. Aha bak de.
Bana bak.
Gördün mü de? Gördün mü bebeğimi de?
Gördün mü bebeğim?
Sevdin mi de?
Sevdin mi?
Ben babamı çok seviyorum de kızım.
Ben babamı çok seviyorum.
Senin yanına geliyorum Zeynep Gül de.
Sen geliyorum sabırsız.
Orada durdu, kaçma bir yere de.
Orada kaçma bir yer.
Hemen geliyorum de.
Hemen geliyorum.
Ayrılma oradan de.
Ayım orada.
Sevda abla gelin oraya gidecekti.
Aslan oraya gidecek.
Serpil ablama da gidecekti.
Hepsi ablam da, da oraya gidecek.
Gezecek tamam mı de.
Tamam gezecek.
Baban da sizi götürsün de.
Babam da sizi götürecek.
Benim babam beni götürecekti.
Benim babam beni götürecek.
Ha de.
Heh.
Şu götürmüyor mu kızım? Götürek. Götürek.
Bana da götür.
İyi kızım. Götür.
Ağlıyor musun sen? Gözlerin mi acıyor?
Ha.
Tamam kızım.